Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Emanet dizisinin Seher ve Yaman'ından özel paylaşımlar, en güzel kareler, aşk dolu, sevgi dolu görüntüler izlemek istiyorsanız Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Desteğiniz için de hepinize ayrı ayrılıkla teşekkür ederim. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.